Son dönemde faiz oranları hem hükümetin hem vatandaşın gündeminde ilk sıralarda biliyorsunuz. Merkez Bankası'nın seri faiz indirimleri bankalarda finansman maliyetlerine ne kadar yansıdı? Bu soruyu bu kez katılım bankaları cephesinden konuşacağız. Vakıf Katılım Genel Müdürü İkram Göktaş konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Politika faizi düşüyor. Bankalarda ticari ve konut kredileri tarafında da faizlerde bir düşüş yaşandı. Katılım bankaları tarafında durum nasıl? Yani finansman maliyetlerinizde bir düşüş var mı?
Şimdi tabii piyasayla birlikte hareket etmek hepimiz için önemli. Biliyorsunuz fiyat piyasada oluşan bir mekanizma. Tabii Merkez Bankamızın yaptığı müdahalelerle piyasaya bir takım yansımaları mutlaka oluyor. Bu yansımalar bir kamu bankası olarak doğal olarak bizim de fiyatlarımıza hem tüzelde kullanılan ticari kredilerde hem de ihtiyaç ve bireysel kredilerinde ciddi anlamda yansımış vaziyette. Biz de Merkez Bankamızın politikasına paralel olarak kar payı oranlarımızı, biliyorsunuz biz faizle çalışmayan müessesediriz. Biz de fiyatta denk gelen kar payı oranımızı Merkez Bankamızın politikası doğrultusunda katlanabileceğimiz seviyelere indirmiş vaziyetteyiz. Yani piyasayla birlikte hareket ediyoruz diyebiliriz çok rahatlıkla.
Peki burada da yani katılım bankaları tarafında da yine ticari ve konut tarafında mı daha belirgin bir düşüş var acaba maliyetlerde?
Konut tarafında var belli bir seviyede düşüş. Ticari tarafta da Merkez Bankası'nın politika faiz oranlarıyla paralel onun bir miktar üstünde bir ortalama konumlanmayı görüyoruz zaten tüm bankalarda, özellikle kamu bankalarında. Bizim de o faiz oranlarına paralel kar payı oranlarımız yine benzer seviyelerde seyretmekte.
Peki katılım bankacılığına bakarsak 2020'de 437 milyar lira bir aktif büyüklükle tamamlanmıştı sene. Bu yıl nasıl bitecek mevduat ve kredi tarafında?
Şimdi 10. ay itibariyle verilere baktığımız zaman katılım bankacılığında aktif büyüklüğünde özellikle yaklaşık %30'lara yakın bir büyüme görüyoruz. Bu da şu an itibariyle 555 milyar TL seviyesinde bir aktif büyüklüğüne tekabül ediyor. Bu da mevcut pazar payı olarak baktığınız zaman da %7,5 gibi bir rakamı yakalamış olduğumuzu gösteriyor. Nakdi finansmanlar tarafına bakarsak %23'lük bir artış görünüyor. %23'te 313 milyar ilk 10 aylık rakamlar bunlar. Yıl sonunda rakamların biraz daha büyüyeceğini düşünüyoruz. Yine toplanan fon hacmine baktığımız zaman da %31'lik bir büyüme ile 419 milyar gibi bir seviyeye ulaştığımızı söyleyebiliriz. Genel itibariyle baktığımız zaman da katılım bankacılığının konvansiyonel bankacılığa kıyasla hem kullandırılan krediler tarafında hem toplanan fonlar tarafında biraz daha iyi performans gösterdiğini, pozitif ayrıştığını söylememiz çok mümkün. Rakamlar onu gösteriyor. Tabii katılım bankacılığının bir diğer özelliği tabii dövizlik kaynaklarının yoğunluğu, tabii dövizdeki son 2 aydaki yaşanan artışlarla birlikte de aslında nominal anlamda bilançolarda da bir büyüme göreceğiz. Yıl sonu itibariyle bunu hep birlikte müşahede edeceğiz.
Döviz kaynaklarımız yoğun dediniz. Son dönemde döviz mevduatının toplam mevduat içerisindeki payı da çok arttı. %63'ü geçti. Bu da bir konuşulan, tartışılan başlıklardan birisi. Katılım bankaları tarafında böyle bir oran söylemeniz mümkün mü? Toplam mevduatların ne kadarı acaba dövizde?
Tabii ana hatlarıyla söyleyeyim, konvansiyonelin üzerinde %70'in üzerinde bir rakam olduğunu söyleyebiliriz. Müşteri kitlemizin tabii yatırım yaptığı enstrümanların konvansiyonel bankacılığa göre biraz daha sınırlı oluyor olması aslında bunu da beraberinde getiriyor. Dövize daha meyyal bir müşteri kitlemiz olduğunu zaten bahsettiğiniz gibi parasal dağılımdan da görebiliyoruz. %70'in üzerinde bir döviz yoğunluğunu çok rahatlıkla ifade edebiliriz.
Peki her sektörde olduğu gibi bankacılıkta da son dönemde dijitalleşme çok konuşuluyor. Katılım bankacılığı tarafında da yakın zamanda bir dijital araştırma raporu yayınlandı. Bu alanda nasıl çalışmalar var bankalar tarafında? Yani yeni ürünler anlamında soruyorum katılım bankalarında. Örneğin siz de yeni bir dijital ödeme yöntemi tanıttınız bir süre önce. Ödeme sistemleri de değişiyor mu dijitalleşmeyle birlikte?
Evet, dijitalleşme tabii hepimizin gündemi, aslında dünyanın gündemi. Sadece bankacılıkla bunu sınırlamak da doğru değil. Her alanda çok ciddi anlamda dijitalleşiyoruz. Biraz da tabii pandemiyle birlikte de dijitalleşme oranı ve iş yapış şekilleri hepinizin malumu oldukça değişti. Bu kapsamda da katılım bankacılığı tarafında Katılım Bankaları Birliği olarak da bir araştırma, dijital rapor araştırması yaptık. Burada öne çıkan başlıkları şöyle sıralayabiliriz. Hani özetlersek işte gelişmiş müşteri deneyimi, operasyonel verimlilik, yeni nesil teknolojiler, fintech ekosistemi, mevzuatsal düzenlemeler, açık bankacılık, finansal olanaklara erişim, neobankalar ve son olarak da sürdürülebilir finans ve dijital çok ön plana çıkıyor. Bunu çok net bir şekilde raporun verileri bize söylüyor. Katılım bankacı olarak baktığımızda da 2021 3. çeyreği itibariyle 3.1 milyon aktif dijital müşterimizin olduğunu görüyoruz. Bu müşterilerin 2021 yılının son çeyreği 3.6 milyon, pardon 3.1 milyondan 3.6 milyona çıktığını görüyoruz. Bu %16.3'lük bir büyümeye tekabül ediyor. Yine 2021'in 3. çeyrek verilerine baktığımız zaman bu 3.6 milyon müşterinin %86'sı sadece mobil bankacılık müşterisi, %6'sı sadece internet bankacılığını kullanıyor, %8'i ise her iki kanalı birden kullanan müşterilerimiz. Tabii bu açıdan baktığınız zaman da katılım bankacılığının hedeflerini de göz önünde bulundurduğumuzda dijitalleşmenin önemi çok ön plana çıkıyor. Dijitalleşmeyle birlikte Aslında katılım bankacılığının ve tüm bankacılık sektörünün büyümesinin bu yönde olacağını hep birlikte öngörüyoruz. Tabii bu kapsamda da yine katılım bankacılığı olarak da işte fintechlerle işbirliklerimizi çoğaltma gayesi içindeyiz. Bu gayret devam ediyor. Finansal okuryazarlığı artırma yine çok önemli başlıklardan bir tanesi bizler için. Tabii paralelinde insan kaynağımızı bu değişen sisteme, ekosisteme uygun ve uyumlu hale getirmek için eğitimleri ve üniversitelerle işbirlikleri ön plana çıkıyor. Ürün ve hizmetlerimiz hakkında müşterilerimizi yeteri kadar bilgilendirmek ve en son olarak açık bankacılık üzerinde odaklanmak katılım bankacılığının önümüzdeki hedeflerini gerçekleştirme açısından önemli. Sizin de bahsettiğiniz gibi tabii vakıf katılım olarak da 168 milyon TL bugüne kadar teknoloji yatırımı yapmış durumdayız. 2021'in yine 3. çeyreğine bakıldığı zaman müşterilerimizin %65'i dijital kanallardan hizmet alıyor ve hizmet oranının da %84 olduğu, dijital hizmet oranı %84 olduğunu söyleyebiliriz. Yine az önce size değindiniz, kısa süre önce bir dijital ödeme sistemiyle duyurduk biliyorsunuz. GFT kısa ismi garantili fon transferinin kısaltılmışı baş harflerinden ve burada önemli olan şu: ticari işletmelerin nakit döngüsünü bölünebilir ve devredilebilir bir ödeme sistemiyle destekliyor olması çok çok değerli. Burada vakıf katılımın garantörlüğü var. Alacaklı işletmelerin garantili fon transferi hesaplarına gelen dijital bakiyeyi de bölerek, vadesini beklemeden dilediği miktarda bölebilerek ve ilk vadeyle sınırlı kalmak kaydıyla vakıf katılım garantörlüğünde ödeme imkanı sunuyoruz.
Evet.
Yine bu firmalara nakit, yani aynı zamanda firmaların tabii nakit yönetimini kuvvetlendiriyor. Ticari potansiyeli de aslında bir limitle çoğaltmamız mümkün oluyor. Birden fazla işlemin aynı anda aynı güvence ile hayata geçmesi söz konusu burada. Bu manada ticaretimizde, yani ticari sistemde çok önemli bir ürün olacağını düşünüyoruz. Çek, senet ve DBS gibi bankacılık ürünlerinden de farklı bir işlevi olduğunu düşünüyoruz. Biraz daha dijital onlara göre ve havale ve EFT kadar hızlı ve kolay erişilebilir de bir mekanizmayı inşallah müşterilerimiz ve kamuoyunun hizmetine sunmuş olduk.
Evet, çok teşekkürler. Vakıf Katılım Genel Müdürü İkram Göktaş konuğumuzdu. Yayına katkınızdan dolayı teşekkür ediyoruz bir kez daha. Ve gündeme dönelim. Birkaç ay önce